Anne ya sen hep şey yap.
Ya bakıyorsun işte, eğer
Hayır.
buna karşı çıkıyorsan yani bakıyorsun demektir.
Hep <gasps> kızlar kimseye göstermediği çizimlerini ilk defa burada size gösteriyorum sadece.
Calt.
Artık uyanın.
Ne oldu anne ya?
Kızlar. Afife senin kafanda ne yazıyor? Ne çabuk sabah oldu. <laughs> Afife tipin kaymış.
Ha tamam.
Tamam hadi videoya başlayalım. Ne yapıyoruz?
Gözü kapalı. Resim çizin.
Sen bir şey seçiyorsun, bir eşya, bir nesne seçiyorsun.
Heh.
Ona gözü kapalı çiziyoruz.
Mesela ne çizeceksiniz? Karar verelim. Mesela elma çizebilirsiniz.
Hani ilk resim yarışması videomuzda demiştim ki anne peçete çizelim.
<laughs> Evet.
Çok mantıklı.
Gerçekten çok zor ve çok mantıklı. Bir şey söyleyeceğim. Ödül olsun mu?
Evet olsun.
O olmasın ya.
Bence bir tane video izlesin.
Tamam. Ödüle karar verelim. Ödül ne olsun kızlar?
Video izleme.
Evet, video izlemek.
Bakayım.
Kaybeden de video bir tane video.
Hayır hayır.
O zaman şöyle olsun. Ödül yarım saat video izlemek olsun. Tamam, yarım saat video izlemenize izin vereceğim. Ama kime izin vereceğim? Kazanana mı, kaybedene mi, ikinize de mi?
Kazanana. Kazanana.
Kaybeden ne yapacak o esnada?
Bir tane video izleyecek.
Beklesin böyle.
Bir tane video izleyecek, sonra aşağıda karanlıkta duracak.
Ay bence evet, karanlıkta durabilir cezalı.
Tamam, o zaman şöyle olsun. Kazanan yarım saat video izlesin. Kaybeden de sadece bir kere video, bir tane video izleme hakkına sahip.
Aynen benim gibi.
Tamam, ödüle karar verdik. Ödül kazanan yarım saat video izleyecek. Kaybeden de o esnada kitap okuyacak. Ama esas ödül bence kaybedenin olacak. Çünkü daha faydalı bir şey yapmış olacak.
Evet.
Kitap okuyacak.
Evet, ben inşallah kaybederim.
<laughs>
<laughs>
Ama kitap okuyabilir misin?
Ay çok...
Kitap okumak sıkıcı. Yani okuyamayabilirsin.
Hiç de bile kitap okumak çok eğlenceli bence.
Bana göre değil. Ya ne yapıyorsun?
Ben seçtim boyamı.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Ne çizeceğinize karar veriyorum. İlk başta elma çizeceksiniz.
Elma.
Ama ilk önce
Esmanur sen gözü açık bile çok güzel çiziyorken <laughs> gözü kapalı nasıl çizeceksin?
Tamam.
Hadi iyice inceleyin elmayı.
ben inceledim. Ben şimdi
Renklerinizi de seçin. Yani isterseniz renkli boyayın, isterseniz kalemle boyayın. Kapatın bakalım gözlerinizi ve elmayı çizmeye başlayın.
bir
İnce tarafı değil mi?
Evet, ince tarafı.
Tamam.
Bakmayın ha, sakın hile yapmayın. Hile yapanı görürüm. Afife çizmeye başladı bile. Hatta çizdi, inanamıyorum.
Sapı olsun mu?
Yani sapı yok ama bu elmanın olursa daha gerçekçi olur bence.
Tamam.
<gasps> Çok güzel oluyor bu arada. Bence sapı da olsun. Daha çok... Sanki görüyor gibisin Afife. İnce ince yapıyorsun. Afife sen hile yapıyorsun şu anda.
Yo.
İnanmıyorum ya. Bu kadar ucu ucuna noktası noktasına yapılmaz çünkü. Esma sen ne yapıyorsun? Esmanur sen de mi görüyorsun? Çünkü taşırmadan boyuyor olman başka bir açıklama olamaz. <laughs> Ben görünce bile boyarken taşırıyorum ya. Esmanur hileci Türkesi misin sen?
Ya anne sus, kafam karışıyor.
Ya, şu an hiç inandırıcı değilsiniz. Ben şu an ikinizin de gördüğüne eminim. Havaya bakarak çizin o zaman. Ha böyle çizin. <laughs>
Ben bitirdim bu arada
Ben
Ay çok komik.
çizimi.
bir tane daha renk kullanabilir miyim?
Hiç güleceğim yoktu.
Ben bir tane daha kullanacağım.
Kullanabilirsin.
Ben bitirdim. Gözümü açabilir miyim?
Sen gözünü açabilirsin.
Aa.
Hiç de fena değil aslında seninki.
Benimkisi nasıl oldu?
<laughs> Aa, bakayım bana çevirin. Aa, güzel oldu ama seninki de güzel oldu.
Ama bakıyor gibi o öyle boyamış.
Bilmiyorum, bence sanki ikiniz de bakıyor gibisiniz. Bu turu bence berabere yapalım.
Tamam.
Öbür tamam 1-1 oldunuz.
Hı hı.
Öbür söyleyeceğimiz turda ikiniz de havaya bakarak.
Ya anne çöp adam olsun. Çöp adam.
<laughs> İsmail, istersen peçete çizelim ha.
Ya hayır, havaya bakın olmasın. Ben istemiyorum.
Bir saniye.
Tamam, çöp adam çizeceksiniz ama ikiniz de havaya bakacaksınız.
Anne ama sen şey yapıyorsun, hep kural yapıyorsun. Bildiğin şey yapacağız ama ya.
Ya bakıyorsun işte.
Bildiğin bakarak yapacaksınız ama.
Bir saniye.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
İkiniz de havaya bakarak yapacaksınız. Tamam mı? Böyle.
Tamam.
Ya anne sen hile yapıyorsun, biz hile yapmıyoruz.
Ya görmeden yapmanızda. Bence görüyorsunuz alttan. Tamam, yapın bakalım çöp adamlarınızı.
Tamam.
Hadi.
3, 2, bir saniye dur. Şöyle şey.
Gözlerinizi de kapatın aynı zamanda.
Öyle yapıyorum ben zaten.
Açayım mı Esmanur?
3.
Ama ince tarafı. Ama ben daha başlamadım.
3.
Başlamadım.
Hayır, başlamadım.
Ha.
Başlayalım mı?
Evet, başlayın.
Boyuyor mu?
Esma bakıyorsun.
Ama boyamıyorum.
Boya mı çizmiyor mu? Aa, evet, getir bakayım. Vallahi Afife bitirdi, saç bile yapıyor. Afife yani nasıl bu kadar tamamen saçı kafasına oturtmayı başardın? Sanki alttan alttan birazcık görüyor musun acaba?
Yo.
Görmüyor musun?
Hayır. Vücudu yaptım, kafasının yani kafasının olduğu yeri biliyorum vücudundan dolayı.
Tamam sana. Pekala. Esmanur? Esmanur, ben bakarak bile bu kadar güzel çizemiyorum.
Aa.
Aa, gerçekten bakmıyor muydun? Esmanur şu an gözün açık.
Tamam benimkisi.
Diskalifiye olacaksın. Hemen gözünü kapatır mısın?
Bitti.
Ha, bitti mi? Tamam. Bittiğini söylesene. Afife seninki bitti mi?
Ve neden şöyle yapıyor acaba, görüyor musun?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Havaya bakarak yapar mısınız lütfen? Eğiliyorsunuz tamamen.
Bitti.
Bakayım.
Ayaklar nereye?
Çevirin bakayım bana ikiniz de.
Ayak olmadı biraz ama.
Evet. Bir dakika.
Benim tahta kalemim var. Ben tahta kalemim.
Bir saniye incelemek istiyorum onu Esmanur. <laughs> Ya çok güzel olmuş. Elinde de sanki bir top mu var, balon mu var? Etek bile yapmışsın, ayakkabı bile yapmışsın. Nasıl bu kadar güzel yapabildin bakmadan?
Ben anne.
Afife <laughs> seninki de çok güzel olmuş ama Esmanur biraz daha detaylı yapmış. Göz falan yapmış, burun yapmış. O yüzden bu turu Esmanur kazandı.
Ben iki oldum.
2 oldun, Afife de 1 oldu. Şimdi yapacağım şey o kadar zor olacak ki çok zor yapacaksınız ve ikiniz de havaya bakacaksınız, tamam mı?
Anne ya sen hep şey yap.
Ya bakıyorsun işte, eğer buna karşı çıkıyorsan yani bakıyorsun demektir.
Hayır.
Evet, bakıyorsun demektir, hile yapıyorsun demektir buna karşı çıkıyorsan. Kabul et. Tamam mı? Hah, aferin. Ne çizeceğimize karar verelim önce.
Hı.
Şu bardağı çizin.
Oha.
Hadi bakalım.
Ay ben yine.
Havaya bakın. Afife iyice kaldır kafanı. Sanki görüyorsun hala. Heh. Esmanur sen de kaldır kafanı. Çok güzel oluyor. Afife bakma.
Bakmıyorum. Bitti benimki.
Bitti mi şimdi?
Bitti.
<laughs> Esmanur bakmayacaksın. Havaya bakar mısın Esmanur? Daha çok bak.
Daha çok yukarı.
Bakın. Sanki bakıyor. Heh. Aferin. Şimdi çiz. <laughs>
Ya!
Esma senin kalemin çizmiyor ki. Boyası bitmiş. Sen ne yapıyorsun?
Boyası bitmiyor.
O kadar komik ki o şimdi bardak mı oldu?
Anladım.
Benimki daha.
<laughs> Çevirin bakayım. Çevirin bakayım. Esmanur sen çok küçük yapıyorsun.
Bence şu bardak çok güzel oldu şu.
Ya Afife bu ne? Bu bir şey söyleyeceğim. Şekil olarak yani ikinizinki de birbirine o kadar çok benziyor ki aslında şekil olarak. Tip olarak değil mi?
Aa. Evet.
İnanamıyorum. Bakmayarak aynı şekilleri yapmışsınız. Bir şey söyleyeceğim. İkinizinki de birbirinin aynı olduğu için ne oldu? Berabere oldu.
O zaman
Ben 3, bu 2.
Evet, sen 3 oldun, sen 2 oldun.
ha tamam.
Toplam.
Yani hani ödül yok.
Daha bir dakika, ödüle daha gelmedik.
Ha en son.
En son ödül olacak. Pekala.
Üzerimizi değiştirebilir miyiz? Yiyecek olur.
Tamam, yiyecek.
Diyeceğim, benim kağıtlar bitti.
Tamam, ödülümüz yiyecek olsun. Ne istersin? Çikolata mı istersin? Cips mi istersin? Hadi bakalım.
<laughs>
Biliyordum zaten. Biliyordum amacın bunu kullanarak bir abur cubur elde etmek olduğunu biliyordum Esmanur. Evet çocuklar, şimdi çiçek çizeceksiniz. Hadi bakalım görelim seni. Ay, görelim sizi. Üstün yeteneklerinizi sergileyin. Havaya bakın, tamam mı? Esmanur bir dakika dur. Sen şunun arkasını çevir. Buraya sen. Heh, tamam. Aa, çok güzel oluyor Afife. Bakalım Esma Nur'unkine.
Ben bitirdim.
Seninki de çok güzel oluyor. Bakalım.
Benim yaprak biraz şey olmuş. Kopmuş.
Yine de çok güzel olmuş. Bakayım, çevir bakayım.
Bence ikimiz de baktık.
İkiniz de baktınız mı? Doğru söyleyin.
Hayır, yemin ederim bakmadım ben.
Ama ben yine de Afife'ninkini daha çok beğendim. Çünkü Afife'ninki biraz daha çiçeğe benzemiş. Sanki topraktan çıkan bir çiçek gibi olmuş. Yaprağı da sanki yere dökülen bir yaprak gibi olmuş. Esma Nur'unkine bakayım. Esmanur seninki biraz daha az benzemiş. Ağaca daha çok benzemiş. O yüzden bence bu turu Afife aldı.
O zaman 3-3.
3-3 oldu.
Hayır. Evet.
Evet, 3-3 oldu.
Aa.
Evet, şimdi ne çizelim?
2 ya.
Oraya çiz. Yani küçük. Zaten sen küçücük çiziyorsun.
Gül çizelim mi?
Bir tane
Gül çizelim mi?
Hayır, ben gül çizemem.
kağıt sana çok...
Gözü kapalı bir de.
Gül çizmek biraz zor. Şey çizebilirsiniz. Ne çizdirsem ya?
Pencere.
Pencere çok kolay.
Ya iki tane dikdörtgen yapıyorsun, o kadar.
Evet, pencere çok kolay Esmanur.
Şey perdesini de yapacağız o şey.
Kelebek çizin. Hadi bakalım.
Ya hayır.
Oha!
Esmanur her şeye hayır diyorsun.
Tamam, ben başlayacağım. Bu kalın tarafı mı?
O ince tarafa.
Tamam. 3.
Ne çizecektiniz? Kelebek çizecektiniz.
Kelebek.
Hadi güveniyorum size. Biraz büyük çizin de ne çizdiğiniz... <laughs> Afife kocaman dev gibi çiziyor. Esmanur da minicik çiziyor, küçücük. Afife sen kendin gibi çiziyorsun. Esmanur sen de kendin gibi çiziyorsun. Herkes kendini mi çiziyor? Ne oluyor ya? Vallahi bilmiyorum. Sizin bu şeyleriniz gerçekten çok şüpheli.
Tamam, ben bitirdim.
Ben bakarak bile bu kadar yetenekli değilim yani.
Anne!
Ne? Ah, nasıl olur? Nasıl olur da bakmadan?
<laughs>
Nasıl olur da bakmadan bu kadar güzel çizebilirim? Bir şey söyleyeceğim. Bir de sizin her şeyiniz birbirinin aynısı. Nasıl oluyor bu? Wow, bir de kalp çizip bir de hiç taşırmadan boyamak tam hileli Tracy'lik bir şey.
Evet, bak bak.
Ya.
<laughs>
Aferin, böyle yapıyor anne.
Tamam benim kızım hileci Tracy değil Afife. Lütfen iftira atmayalım.
Ben de değilim.
Sen de değilsin. İkiniz de değilsiniz.
Ya seninkisi şey ucu.
Esmanur hep böyle bir şey modundasın. Ya seninkisi hep şöyle ya.
Çok açık ve net bir şekilde ifade ederim ki ben Afife'nin kelebeğini daha çok beğendim Esmanur.
Anne ne yapıyorsun?
Bakayım.
O zaman 4-3 oldu.
Ya şöyle bir şey oldu.
Ben yıldız kalp
Tamam ama Esmanur o kadar küçük çiziyorsun ki göremiyorum.
Tamam, hadi başka söyle.
Aslında sen de çok güzel çizmişsin, detaylı çizmişsin. Afife'nin çizgileri biraz daha birbirine birleşememiş. Bilmiyorum, karar veremedim. Sizce taş kağıt makas yapalım.
Hadi.
Yani eğer o birleştiyse birazımsı bakmış olabilir. Birazımsı.
Anne benim burası düz.
Bence de. Ama seninki de çok düz, düz Esmanur. Yani sanki biraz bakılmış da yapılmış gibi olabilir.
Anne hadi seçer misin? İyice sinirimi bozmayın.
Tamam, ben Afife'yi seçiyorum. Ben Afife'yi seçmek zorundayım. Neden?
Hı, duydum.
Bir dakika, bir dakika. Neden diye soracak olursan.
Neden?
<laughs> Çünkü sen çok mükemmel yapmışsın. Bakmış olabilme ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Çünkü insan bakmadan bu kadar mükemmel çizemez.
Anne artık seçer misin?
Afife dedim ya. Kaç kere seçeceğim?
Tamam seç.
Hayır, ne çizeceğimizi seçtim.
Ha! Çok özür dilerim. Abajur çizmenizi istiyorum.
Ama şunu ne, ben onu bilmiyorum.
Bir ışık şeyi.
Kız var ya yatağımızın başında pıt pıt diyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz. O.
Ha, ama yeni kağıda ihtiyacım var çünkü burayı karaladılar.
Dur, örnek gösteriyorum size. Ben çizim yeteneğim yok yani. Zeynep Dila değilim ben. Bir Zeynep Dila.
Boşa. Jant.
<gasps> Kızlar, Zeynep Dila'nın tabletteki çizimlerine bakalım mı izin isteyip bu arada? Ha?
Tamam ama ilk önce şu abajuru çizelim ya.
Tamam, önce abajuru çizin. Birincimizi tespit edelim. Şu an kaç kaçtınız siz?
Ben bir daha bakacağım.
Şu an kaç kaçtı?
Bana kağıt lazım.
Kağıt verir misin?
Ben de kalmadı.
Zeynep Dila! Zeynep Dila!
Bana bir getirsin.
Zeynep Dila!
Hayır hayır, bu son zaten.
Bize kağıt getirir misin?
Ama yukarı bakmıyorum benim.
<laughs> Açık ve seçik bir şekilde anne ben hilesiz çizemem diyorsun. <laughs> Tamam hadi bakmayın. Ne çizeceğiz?
Yukarı mı?
Yukarı bakmadan çizebilirsiniz. Hadi ne yapalım böyle olsun.
Ay ben yanlışlıkla şuraya.
Ben bakacağım.
En azından yarım görerek.
Ben yukarı bakacağım.
Hadi.
Tamam, yukarı bakınca daha komik oluyor.
İnce mi bu?
Abajur çizmenizi istiyorum.
Kalın.
Bir daha başlıyoruz.
Çizin. Abajur, abajur, abajur.
Tamam. Abajur.
Hadi.
Tamam.
3, 2, 1 başla.
Başla. Hadi bakalım. Tamam, Afife bitirdi. Sana da <laughs> Afife Çin yazısı mı yazdın kızım? Korece mi yazdın? Ne yaptın? Abajurdan başka her şeye benziyor yalnız o.
Gerçekten komik yazmış.
Korece yazmış.
Bir daha yapabilirim.
Tamam hadi sana bir şans daha veriyoruz. Bir daha yap.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Korece ya da Çince yazmışım.
Gerçekten çınça yani.
Anne ama ucunu şey yapıyor.
Şurayı tamamlayabilir miyim?
Ay, tamam Afife onu da yap.
Anne ucunu şey yapıyor.
Şurayı da tamamlayayım.
Bir şey olmaz anneciğim.
Ha. Tamam, benimki bitti. Çok çok hızlı yaptım.
Tamam gösterin. Evet.
<laughs> Bunu saymayalım, Korece.
<laughs> O Korece, onu saymıyoruz. Orada Korece yazıyor.
Hadi Kore. Çince Selam yazmış.
Aa, bir şey söyleyeceğim ama Esmanur bize doğru göster. Esma Nur'unki gerçekten muhteşem olmuş. Seninki de çok güzel olmuş ama Esma Nur'unkini seçiyorum. Çünkü o bir tık daha güzel olmuş. 4-4 oldunuz, berabere kaldınız değil mi?
Bir tur daha yapalım. Nasıl fikir?
Bence bir tur daha yapmayalım. 4-4 olsun. İkiniz de yarım saat video izleyin.
Hayır hayır. Hayır.
Ne?
Kitap okuyacağım.
Ha, kitap okumak istiyorsun.
Anne Zeynep'in şeylerine bakacaktım.
5-4 olsun istiyorsun. Okey.
Zeynep'in şeylerine bakacağım.
Zeynep'in çizimlerine.
Tamam.
Aynen Zeynep'in.
Ver ver ver. Hayır tamam sen.
Tamam, son tur gözlük çizmenizi istiyorum. Afife ısrarla kitap okumak istiyormuş.
Ama Zeynep'in...
Yarışmayı kazanamamak istiyormuş. Sen 5 olacaksın, Afife 4 olacak. O kitap okuyacak.
Hayır ben kaybedeceğim.
Aa, ya insanlar kazanmak ister, siz kaybetmek istiyorsunuz.
Hadi. Hayır kitap okuyacağım. Hadi hadi çizelim.
Tamam çizin, gözlük çizin hadi.
<laughs>
Kaybetmek için ikiniz de elinizden geleni yapıyorsunuz ama yine de bu yarışmanın da bir kazananı olacak mutlaka.
Evet.
Sonuçta hanginizinki daha çok gözlüğe benzerse o kazanacak.
Ben bir
Afife biraz daha ileri gidersen masamı karalayacaksın. Evet. Afife şimdi de Japonca yazıyor.
<laughs>
Esmanur sen ne yapıyorsun?
Göz.
Tamam yeter. Süreniz doldu. İkiniz de <laughs> gözlük çizdiniz mi?
<laughs>
Bakayım Esmanur sen kazandın. Neden diyecek olursan. Seninki daha çok gözlüğe benzedi. Hep yuvarlak yuvarlak yaptığın için. Afife de Japonca yazmış zaten.
<laughs> Ben bakmadan acaba dil mi öğrenmişim?
Harbiden ha, sen bakmadan baya baya yazıyorsun yani. Kim bilir orada neler yazıyordur. Japonca bilmediğimiz için okuyamıyoruz.
Bir saniye dur. Yazmayı deneyeceğim. Bakarak yazmayı deneyeceğim.
P, P, pelikan.
Evet.
Penguen. <laughs> Pelikan mı yazacaksın, penguen mi yazacaksın? Tamam tamam, Esmanur kazandı. Tebrik ediyoruz Esma Nur'u, alkışlıyoruz.